Bugün iki iddialı takım karşı karşıya geliyor. Heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Merhaba sevgili futbol severler. Atmosfer şahane. Müthiş bir mücadele bizi bekliyor. Tribünlerin coşkusunun ekran başında bile hissedildiğini düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bizlerle birlikte. Bugünkü Clubs maçının heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Artık tüm stadyum müthiş bir coşkuyla maça odaklandı.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Müdahalesini yaptı ama rakip hata devam ediyor. Ve kaleci kalesinde devleşiyor. Yakın mesafeden geçit vermiyor.
En doğru anda reaksiyon gösterdi ve bu sayede mutlak golü engelledi.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Uzaklaştırdığı top tehlikeli bir noktaya gitti. Şimdi rakibini geçiyor. Çok kritik bir müdahaleyle bu pası kesti.
Harika savunma. Tehdidi fark etti ve tam zamanında topu kesti.
Karadaş. Rakip yarı sahada paslaşarak boşluk arıyorlar. Bu arada bayrak havada. Bu gol geçerli sayılmayacak.
Yakalaması oldukça zor pozisyonda, karar offside.
Ve karşı takım bu pası kesiyor. Saint. Thorn. Maggio. Şimdi topu karşı takıma kaptırdılar. Pozisyon yaratmak için rakip kaleye ilerliyorlar. Ve bu topu dışarı gönderdi. Köşe vuruşu.
Dışarı göndermesi mantıklıydı. Şimdi rakibe verdikleri köşe vuruşu avantajını iyi savuşturmaları şart.
Ceza sahasının içine gönderdi. Topu iyi takip etti ve uzaklaştırdı. Bir köşe vuruşu şansı daha. Etkili bir pas olabilir. Kaleye yakından sert bir vuruş yapıyor ama isabetli olmuyor. Mutlak fırsatı böylelikle kaçırıyor. İrfan bir hamleyle pas arası yaptı. Top taç çizgisini geçiyor. Aydın. Şimdi ileride top çevirerek savunmayı açmak istiyorlar.
Seri paslarla rakibin çizgisini bozmak istiyorlar.
Gol! Bu dakikaya kadar topa hükmettiler ve bunun karşılığını aldılar. Gol perdesi açıldı, bir sıfır. Şimdi top rakip oyuncuda. Maggio. Kritik bir pas gönderiyor. Tehlikeli bir şut çekebilir. Rakip yarı sahada etkili müdahale. Etkili bir pas olabilir. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Maggio. Pası yere. Çok kritik bir hücumu faulle durduruyor. Kart görmesi sürpriz olmaz. Frikikten gelen topu zor da olsa kurtarmayı başarıyor. Bu korneri iyi kullanırlarsa beraberliği yakalarlar. Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. İyi bir kafa vuruşu denemesiydi fakat yandan dışarıda. Biraz daha içe doğru vurmalıydı.
Ve şimdi topu kazandı. Bu topun gittiği yerde rakip oyuncu var. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Maggio. Ve top oyun alanından çıkıyor. Taç kullanılacak. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi takımı adına tehlikeli bir pozisyon yaratabilir. Yerinde müdahale. Şimdi bir gol fırsatı yaratmak için topu ileri taşıyorlar. Rakibin bu topunu geçirmiyor. Orta sahada arka arkaya gelen top kayıpları.
İki takım da orta sahada savruk bir oyun sergiliyor.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve bu topu kurtarıp kontrol ediyor. Yalçın. Rakip yarı sahada yaptığı müdahaleyle topu kaptı. Ve gol geliyor. Fark iki gole çıkıyor.
Şimdi golü bir kez daha izleyeceğiz. Kalecinin bariz bir pozisyon hatası yaptığını görüyoruz. Orada durarak bu topu kurtarması mümkün değil.
Pası kesti ve topu kazandı. Havadan arka tarafı düşündü. Gol olacak gibi. Gol, gol, gol. Fark üç oldu. Rakipleri bu hıza yetişemiyor.
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Saint. Ara pasını gönderdi. Boşluğu çok iyi gördü. Şimdi korner kullanacaklar. Kale önüne doğru gönderdi. Ve pozisyon son buluyor. Top dışarıda. Kale vuruşu kullanılacak. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Bu arada yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Karar offside.
Oyuncu adına talihsiz bir an. Çok yakındı.
Thorne. İyi bir çabayla bu pası kesti. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Kaleci riske girmeden bu topu kontrol ediyor. Çok oyalanınca top kalecide kalıyor. Saint. Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı. Şimdi topu uzaklaştırıyor ve taç.
Şu ana kadar ev sahibi topa hakim olan taraf diyebilirim. Gol pozisyonu yaratma konusunda pek sıkıntı yaşamadılar ve bunun sonucunda önemli bir skor üstünlükleri bulunuyor.
Ceza sahasına doğru ortaladı. Yardımcı hakemin uyarısıyla offside kararı geliyor. Ve bu pasın geçmesine müsaade etmedi. Yalçın.
Ve top dışarıda. Taç atışıyla oyun devam edecek. Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir. Havada süzülerek mükemmel kurtarıyor. Ceza sahasına doğru kullanıyor. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti. Kritik bir pas gönderiyor. Topu koruyamadılar ve kaybettiler. Top dışarı çıktı. Out. Harun. Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor. Yalçın. Temiz bir müdahalede bulundu.
Muss nicht sein. Eine Einreisung der Öffentlichkeit Karlsruhe am angenehmsten.
Maggio.
Auf unserer Internetseite.
Saint. Ceza sahasında rakibine göz açtırmadı. Ve normal sürede son on beş dakika. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Rakibin pasını önlüyor. Hakem bu pozisyonda avantaj kuralını uyguluyor. Önündeki rakibi geçti. Büyük bir çabayla rakibine yetişti ve topu kazandı.
Torn. Bakalım kontratağı başlatabilecekler mi? Müsait pozisyon. Kaleci kalesinde devleşiyor. Kontratağa çıkan rakibe geçit vermiyor.
Örnek gösterilecek kadar etkili ve savunulması pek mümkün olmayan bir kontra atakta ama tecrübeli kaleci gole hayır dedi.
Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Ve tehlikeli bir noktada serbest vuruş kararı geldi. Harika bir frikik ve aynı güzellikte kurtarış. Hakemden korner kararı geldi. Ve normal sürede son beş dakika. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Rakip yarı sahada pası kesti ve şimdi fırsat yaratabilir. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Ve bu kritik karşı atak sona eriyor. Ortanın hedefi arka direk. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. İyi bir çabayla bu pası kesti. Ve arkadaşının koşu yoluna doğru gönderdi. Kaleci daha erken davrandı ve topu aldı. Topu içeriye doğru kesti. Ve kaleci kalesinde devleşiyor. Yakın mesafeden geçit vermiyor.
En doğru anda reaksiyon gösterdi ve bu sayede mutlak golü engelledi.
Ve hakem maçı bitiriyor. Ev sahibi bu mücadelenin galibi oluyor.
Bu